Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Hamsimiz var, çok güzel. Marmara hamsisi. İstavritlerimiz var. Sardalya balıklarımız var. Günaydın Hatice Hanım, günaydın. Sardalya var, sarı mezgitlerimiz var. Mevsim balığı palamutlarımız var. Levrek var, çupra var. Norveç somonu var. Deniz çuprası, deniz levreği var. İstavritlerimiz var. Orta boy istavritler. Evet, Karadeniz tekirlerimiz var. Orta boy tekirlerimiz var. Filatoluk mezgitlerimiz var. Çok güzel. Jumbo karideslerimiz var. Deniz levreğimiz var. Evet, palamutlarımız boy boy. 100 lira tane palamutlar. 600 gram, 650 gram geliyor. Tane 100 lira palamutlarımızın. Şu anda palamutlarımız tavalık, fırınlık, buğulamalık olur.
Erken gelmezse Palamut sonra verelim sabah.
Evet, hamsilerimiz pırıl pırıl cam gibi. Evet, sabah suyu 200 lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır, çok güzel.
Allah fena bir şey hoş geldin.
Evet.
Ne haber?
Muhteşem balıklar. Tavalık istavritlerimiz. Buğulamalık kırlangıcımız var. Bir tane kalkanımız var. 1 kilo 750 gram geliyor. Sardalya balığı var. Izgaralık mevsimidir, zamanıdır şimdi sardalya balığının. 200 lira kilo fiyatı. Evet, palamutlarımız var. İri palamutlar 125 lira tane fiyatı. Dilim dilim kesiyoruz. Fileto kılçıksız yapıyoruz. Fileto 4 parça yapıyoruz. Kılçıklı. Porsiyonluk levreklerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo geliyor. Porsiyonluk çupralar var. 350 lira kilo fiyatı. Evet. Norveç somonumuz var. 800 lira kilo fiyatı. Deniz çupralı var. Bir tanesi yaklaşık 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram, 1 kilo 200 gram geliyor. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 900 gram, 1 kilo civarı geliyor. 500 lira kilo fiyatı. Filatoluk tavalık mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler. 650 lira kilo fiyatı. Evet, muhteşem Karadeniz tekirleri var. Çok güzel yağlı. 500 lira kilo fiyatı. Orta boy istavritlerimiz var. 250 lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. 1000 lira kilo fiyatı. Evet, deniz levreğimiz var. Bir tane 1,5 kilo geliyor. 800 lira kilo fiyatı. Evet, palamutlarımız çok güzel. 100 lira tane fiyatı palamutlarımızın. Evet, palamut mevsimi. Kütür kütür balıklar. Tane 100 lira.
Evet, olta balığı mezgitlerimiz var. Çok güzel. Daha canlı canlı mezgitler. Şimdi yeni geldi.